Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Haftanın zeka sorusuyla yeniden karşınızdayım. Güzel sorular hazırladım ama öncelikle geçen haftaki soruların cevaplarıyla başlayalım. Geçen hafta sorduğum sorularda ortalama nasıl alınır bunu öğretmek için güzel iki tane soru sormuştum. Şimdi bu soruları cevaplayalım. Geçen hafta sorduğum soruda fotoğrafta gösteriyorum. Bir sınıf vardı. Bu sınıfta 28 tane öğrenci vardı. Bu öğrencilerin kızların yaş ortalaması 5, erkeklerin yaş ortalaması ise 7 idi. Yaşları toplamı ise 166 idi. Bu sınıfta kaç tane kız, kaç tane erkek var diye sormuştuk. Bu soruyu çözerken iki tane denklem kuracağız. Kızlara K, erkeklere E dersek kız artı erkek toplam 28 yapar. 5 kız artı 7 erkek de 166 yapar. Bu işlemleri yan tarafa yazacağım. Buradan kız artı erkek 28 yapıyordu. Erkeği kız cinsinden çevirirsek erkek eşittir 28 eksi kız yapar. Diğer denklemde erkek yerine bu formülü yazarsak ve işlemi devam edersek şu şekilde oluyor. 5 erkek artı 7 parantez içinde 28 eksi kız eşittir 166'dan 5 erkek artı 196 eksi 7 kız eşittir 166'dan 2 kız eşittir 30'dan kız eşittir 15 sayısı çıkıyor. Kızların sayısı 15 ise toplam 28 tane kişi vardı sınıfta. 28 eksi 15, 13 tane de erkek varmış sınıfta. Evet. Geçen hafta kısa bir soru sormuştum yine ortalamayla alakalı. Şimdi bu sorunun da cevabını verelim. Yan tarafta fotoğrafını koydum. 3 tane kardeş vardı. Bu kardeşin paralarıyla alakalı bir sorumuz vardı. 3 kardeşin paralarının ortalaması 104'tü. Büyük kardeş ile küçük kardeşin paraları ortalaması ise 72,5'tu. Ortanca kardeşin parası ne kadar diye sormuştuk. Evet, bir ortalama alınırken kaç kişi varsa bunların toplamı ve kaç kişi ise onun bölümü. Yani 3 tane kardeş olduğuna göre 3 kardeşin paraları toplamı bölü 3 eşittir ortalamayı verir. Ortalama alınırken bu şekilde yapılır. Evet, sorumuzu cevaplayalım. Yan tarafa yine yazacağım. Büyük kardeşe B, orta kardeşe O, küçük kardeşe K yazarsak büyük artı orta artı küçük bölü 3 eşittir 104'ten. Bu üçünün toplam parası 312 dolar yapıyormuş. Büyük kardeş artı küçük kardeş bölü 2 72,5 dolar yapıyor. Büyük kardeş ve küçük kardeşin toplamda 145 doları yapıyormuş. Toplam 312 doları vardı. 312 dolardan 145 doları çıkartırsak orta kardeşin parasını bulmuş oluyoruz. 167 dolar yapar. Evet, bir ortalama alınırken, bakın bunları çocuklara bu şekilde bu soruyla öğretebilirsiniz. Bir ortalama alınırken kaç kişi, kaç tane denklem varsa, mesela 3 kişinin yaşları ortalaması dediğimizde 3 kişinin yaşları toplamı bölü 3'tür. Bu ortalamayı verir. Bu şekilde ortalama kavramını çocuklarınıza öğretebilirsiniz. Bu soruların linklerini videonun sonuna bırakacağım. Oradan tekrar izleyebilirsiniz. Bu haftanın zeka sorusuna gelelim. Güzel bir soru hazırladım. Sorumuz geliyor. Arkada gördüğünüz gibi yaşlı bir adamın 3 tane kızı varmış. Adam bugün gerçekten çok hastalanıyor, yataklara düşüyor ve tabii çalışamıyor. Kiralarını da ödeyemiyorlar. Ev sahibi geliyor, diyor ki kiranızı ödemediniz, evimden çıkın. Evin büyük kızı diyor babamız çok hasta. Bize diyor 2 hafta müsaade edersen babamız iyileşir, çalışır, tekrar kiramızı öderiz diyor. 2 hafta geçiyor, ev sahibi tekrar geliyor, kirayı istiyor. Ama adam iyileşmemiş. Ortanca kızı diyor ki yani diyorum diyor sizi diyor çok zor durumda bırakıyoruz. Ama diyor bize bir hafta daha müsaade edersen babamız iyileşir, ondan sonra kiramızı öder diyor. Tamam diyor adam, bir hafta daha müsaade edeceğim diyor. Bir hafta sonra adam tekrar geliyor, adam iyileşmemiş. Bu sefer küçük kızı diyor ki biliyorum diyor sizi çok zorladık ama diyor son bir isteğimiz var. Babamız az kaldı iyileşecek, iyiye doğru gidiyor. Bir tane mum getiriyor ve mumu yakıyor. Bu mum bitene kadar bize diyor müsaade edin. Ve adam bu mum bitene kadar sizi rahat bırakacağım diyor. Ve kız mumu yakıyor ve adam gidiyor. Ve adam tekrar geri geldiğinde bir bakıyor mum bitmemiş. Gidiyor geliyor mum bitmemiş. Ve böylece aradan bir ay daha geçiyor. Bir ay sonra yaşlı adam iyileşiyor, tekrar çalışmaya başlıyor ve bütün borçlarını ödüyor. Evet, bir mumla bir ay nasıl idare ettiler? Bir mum bir ayda neden bitmedi? Evet, sorumuz bu. Bu sorunun cevabını bir hafta sonra düzenli yayınladığım haftanın zeka soruları bölümünde vereceğim. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomuzu paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir hafta sonra yeniden görüşmek üzere. İyi günler.